Herkese merhabalar. Ben Ufuk Olgun. Türkiye ve Avrupa enerji piyasalarında yaşanan son gelişmeleri aktarmak üzere karşınızdayım. Rusya ve Ukrayna arasında bir süredir devam eden jeopolitik kriz, Avrupa enerji fiyatlarının son dönemdeki hareketlerini en önemli ölçüde etkileyen gelişme olarak karşımıza çıkar. Dolayısıyla videomuza bunu konuşarak başlayabiliriz. Ukrayna NATO üyeliği hedefi olduğunu belirttikten sonra Rusya Batı komşusunun bu hareketini sınıra askeri yığınak yapmakla karşıladı ve batılı müttefikler ABD başta olmak üzere Rusya'ya yaptırım uygulamakla tehdit etti. Olası bir işgal durumunda Ukrayna'ya yönelik. Dolayısıyla Avrupa'nın gaz ihtiyacının %30'unu, termal kömür ihtiyacının da %70'ini karşılayan bir tedarikçi olan Rusya'nın yaptırım ihtimaliyle karşılaşması Avrupa'daki enerji piyasalarının ve bu piyasalardaki katılımcıların tedarik korkularıyla, arz kıtlığı korkularıyla yüzleşmelerine sebep oldu önceki haftalarda. Bu yüzden önceki haftalarda son yılların en yüksek enerji fiyatlarını gördük. Özellikle petrol ve ilgili doğalgaz piyasalarının zaten sıkı olan arzdan mütevellit böyle bir gelişmeyle beraber daha da sıkılaşması ve daha fazla tedirginliğin yer almasıyla yükseliş hareketlerinin son yılların en yüksek seviyelerine ulaştırdığını görmüştük. Önceki hafta Brent petrol Nisan ayı vadeli kontrat 95 doları aşıp varil başına 2014 yılından bu yana en yüksek seviyesine ulaşmıştı. Wti petrolde yani Batı Teksas muadilde yine 94 dolar seviyesine yaklaşmıştı. Hatta bu seviyeyi aştığı bir zaman da oldu, işlem de oldu. Bu hafta baktığımızda hafta başında pazartesi günü yine bu jeopolitik etkileri gördüğümüz fiyatların salı günü Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in askeri birliklerin bir kısmını geri çekeceklerini açıklamasıyla yumuşamaya bıraktığını görüyoruz yerini. Brent petrol şu an en son işlemini 91 dolar seviyesinde gerçekleştirirken wti petrolü 90 dolar seviyesinde işlem görüyor. Ama petrol piyasasının en önemli değişkeni Rusya ve Ukrayna arasındaki kriz olsa da bunu dengeleyen ve bunun hatta üzerine çıkan, daha ağır basan bir gelişme yaşandı bu hafta. Dolayısıyla aşağı yönlü bu hareket anlaşılabilir bir nitelik kazanıyor. İran nükleer anlaşması, 2015'te imzalanan nükleer anlaşması yeniden canlandırılmak isteniyor. Biliyorsunuz 2015'te imzalandıktan sonra İran'a yapılan yaptırımlar, uygulanan yaptırımlar kaldırılmış ve İran'ın ticari hacmi petrol anlamında artmıştı. Ancak Donald Trump 2018 yılında o dönemin ABD başkanı bu anlaşmadan çekilmiş ve İran'a yaptırımları geri getirmişti.
Şu an Viyana'da yürütülen görüşmelerde ilerleme kaydedildiğinin açıklanmasıyla birlikte petrol piyasasında arz sıkı olan arza yönelik iyimser bir hava esiyor şu an için piyasa katılımcıları arasında ve petrol fiyatlarının, ham petrol fiyatlarının aşağı yönlü hareketinin ikinci ve daha ağır basan unsur olarak öne çıktığını görüyoruz İran mevzusunun. Doğalgaz piyasasına baktığımızda 21 Aralık tarihine gidelim. 2021 21 Aralık tarihine ve aylık vadeli TTF hub'ı işlemlerine baktığımızda tüm zamanların rekoru olan 180 euroluk işlemi görelim. Yani dolayısıyla zaten hali hazırda sıkı olan bir arz var idi 2021'in sonundan itibaren Avrupa doğalgaz piyasaları için. Tedarik her zaman bir sorun halindeydi. 2021'in son çeyreği başta olmak üzere özellikle. Çünkü Kuzey Akım 2 doğalgaz boru hattı oldukça problematik bir hal almıştı Rusya ve Avrupa Birliği arasında. Avrupa Birliği'nin monopolization yani tekelleşmeyi engelleyen bazı mevzuatları var. Ve üye devletlerin kanunlarının, regülasyonlarının üzerinde tutuluyor Avrupa Birliği mevzuatı. Bu mevzuata göre bir boru hattı işletmecisi aynı zamanda tedarikçisi de olamaz o boru hattından akacak olan gazın. Dolayısıyla Gazprom'un sahip olduğu bu Kuzey Akım 2 doğalgaz boru hattının sertifikasyon sürecinde Avrupa Birliği'nin tekelleşme mevzuatına uygun olmadığı için bir askıya alınma olayı yaşanmıştı ve Rus arzında herhangi bir şekilde ek kapasite tahsisi yapılmadığı için bir artış da gerçekleşmemişti ve Avrupa depolama tesislerinin, gaz depolama tesislerinin tarihi düşük seviyelere gerilediğini görmüştük. Şu an %30 civarında dolulukta bulunuyor bu tesisler. Enjeksiyon yapılması gereken dönemde enjeksiyonu yapamadılar bu yıl. Dolayısıyla doğalgaz tarafında bir arz sıkıntısı zaten vardı. Ukrayna ve Rusya arasındaki bu kriz bu arz sıkıntısını daha büyük korkulara ve daha derin endişelere bıraktı. Ancak 5 euroluk dünkü sıçrayış gibi bir sıçrayış gerçekleşmedi bugün TTF Hub'ında. TTF Hub'ın Mart ayı vadeli kontrat en son işlemini 70 euro civarında gerçekleştiriyordu. Ki Aralık ayından bakıldığında 110 euroluk bir gerileme görülüyor ilgili krizin ortaya çıkmasına rağmen. Çünkü Avrupa alternatif kaynaklara yöneldi ve LNG ithalat rekorunu kırmış oldu Ocak ayında. Bu da önemli bir gelişme olarak kaydedilmeli. Çünkü Avrupa'nın LNG alımlarının Rusya'ya alternatif olarak görüldüğünü anlıyoruz burada.
Doğalgaz piyasası biraz alternatif tedarikçilere yönelilmesiyle farklı bir seyir izleyebilir gibi görünür. Kömür piyasalarına baktığımızda ise 2020 yılında Covid döneminde Cerrejón madeninde Kolombiya'da işçilerin greve gittiği bir dönem yaşanmıştı ve Avrupa'nın o dönem ana tedarikçisi olan Kolombiya'nın pazar payını Rusya'ya kaptırdığını görmüştük. Ve Rusya'nın bugünkü %70'lik pazar payının bu aksaklığı değerlendirmesiyle, fırsatı çevirmesiyle gerçekleştiğini biliyoruz. Şu an Rusya'nın lojistik olarak hem dondurucu soğuklardan dolayı hem de raylı sistemlerinde bazı kısıtlamalardan dolayı lojistik olarak aksattığı ve ertelediği her kargonun Kolombiya tarafından tekrar doldurulduğu bir dönem. Aslında Kolombiya geri alıyor kendi pazar payını diyebiliriz. Pazartesi gününe henüz Vladimir Putin tarafından açıklama yapılmamışken 180 dolar civarında başlamıştı ICE Futures'da API 2 kömür kontratı. Bugün açıklamadan sonra yaklaşık 25 dolar kadar bir gerileme görülüyor bu kontratta ve 155 dolardan işlem gördüğünü görüyoruz en son işlem olarak bu kontratın. Yani ilgili emtialarda, enerji emtialarında Rusya'nın açıklaması ve akabinde yumuşama sinyalleri olarak algılanabilecek bir dizi açıklama fiyatların gerilemesine sebep oldu diyebiliriz. Önemli bir gelişme aynı zamanda Balkanlardaki elektrik piyasalarında gerçekleşti. Burada da yine spot elektrik fiyatlarının ve aylık vadeli elektrik fiyatlarının, baz yük elektrik fiyatlarının büyük gerilemeler yaşadığını görüyoruz. Ukrayna krizinin bir şekilde daha yumuşak bir tona bırakması dilini, diplomasi dilini daha yumuşak bir tonda ilerletmesi, Balkanlarda doğal gaza ve kömüre dayalı elektrik üretiminin daha az endişeli bir hal alması demek olduğu için burada da bir fiyat gerilemesi söz konusu. Türkiye elektrik piyasasına baktığımızda ise EPH gün öncesi piyasasında 1 ve 5 Şubat tarihlerinde EPDK tarafından belirlenen azami fiyatın oluştuğunu görüyoruz piyasa takas fiyatı olarak ve bu tüm zamanların rekoru aynı zamanda 1524 lira megawatt saat başına. 5 Şubat tarihli piyasa takas fiyatından itibaren oluşan diğer fiyatlarda da spot elektrik fiyatlarında da azami fiyata yakın seviyeler kaydedilmişti. Dolayısıyla Şubat ayı ilk 18 gününde 1418 liranın üzerine çıkan bir ortalama kaydetti, günlük ortalama piyasa takas fiyatı anlamında ve bu şimdiden tüm zamanların aylık piyasa takas fiyatı rekoru denebilir. Herkese iyi bir hafta sonu diliyorum. İyi kazançlar.